Asel, bil bakalım bu hangisi?
Kivi.
Evet, kivi. Onu ye.
Bildin anneciğim. Şimdi sen de sıra Asel. Sen babana ver.
Bana ver bakayım, bilebilecek. Hadi ver.
Havuç.
Havuç.
Asel sen söyleme ama. Tamam. Baban da bildi.
Şimdi kapat gözünü.
Sen söylemeyeceksin anneciğim.
Mandalina.
Hayır hayır.
Hayır sen söylemeyeceksin. Asel sen gözünü kapat annem. Evet gözünü kapat. Baban oradan bir tane seçip verecek.
Evet.
Evet muz bildi.
Şimdi sıra sende.
Aferin sana. Evet arkadaşlar siz de böyle oyunlar oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli.
Kaşık.
Hadi versene.
Kaşık.
He, nar verecek ya kaşık istiyor İsa. Bir şey olmaz anneciğim.
No. Şimdi Sende.
Evet. Sıra sende. Gözünü kapat Asel.
Hadi kapat.
Acaba bilecek mi Asel? Asel. Ananas doğru. Aferin sana Asel.
Şimdi sıra bende.
Sıra baban da Asel bir tane meyveyi seç. Bak biber var, muz var, mandalina var arkadaşlar. Elma var, armut var.
Kapat.
Ananas var. Evet.
Yeşil biber.
Doğru. Yeşil biber.
Biber.
Kapat.
Asel başka bir şey verecek. Hangi sebze ya da meyve?
Biber.
Doğru cevap.
Şimdi sıra sende.
Asel başka meyve ver. Bak orada. Asel bak oradan elma verebilirsin elma. Yok. Bildin mi?
Ananas.
Ananas doğru cevap. Kapat. Asel hangi meyve?
Hurma.
Doğru.
Kapat Asel.
Hadi Asel gözlerini kapat bakalım.
Elma.
Elma.
Evet.
Doğru cevap elmaydı arkadaşlar. Bir tane sen seç meyve Asel.
Armut.
Doğru cevap Asel.
Kapat. Gözünü kapat.
Kivi.
Evet.
Asel kiviyi çok seviyor arkadaşlar. Günde 2 tane yiyor neredeyse.
Şimdi ben kapattım.
Dikkat etli.
Bilemedim.
Portakal mı? Değil. Yanlış cevap. Bir tane daha yapacak şimdi Asel. Sen bilemediğin için İsa.
Baba. Baba.
Kivi mi? Kivi mi?
Aa, kopya veriyorsun Asel ama.
Kivi.
Doğru cevap. Ama Asel kopya verdi. Ben duydum buradan. Değil mi arkadaşlar? Siz de duydunuz mu? Duymuşlar bence. Hadi gözünü kapat Asel.
Ama.
Bakın ya, birbirlerine kopya veriyorlar. Ama böyle olmaz ki. Tamam, bir tane de ya Asel. Şimdi babam bir tane verecek. Gözünü kapat Asel. İsa. İsa bak, turuncu olanı versene. Onun oradaki.
Tamam.
Evet.
Olmaz.
Hurma. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, siz de evde böyle etkinlikler yapabilirsiniz. Asel etkinlik yaparak yemek yemeyi, meyve yemeyi çok seviyor. Oyun oynamayı da. Değil mi Asel? Saçlarını bağlatmadım bak. Hangi meyveleri çok seviyorsun Asel?
Hadi.
Kivi.
Kivi. Evet, mandalina, muz.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.